Selamünaleyküm canlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız. Elhamdülillah çok şükür iyiyim. Bugün bir tık daha iyiyim arkadaşlar. <coughs> Bugün e, sizlere ne yediğimi ne içtiğimi göstereceğim için kalktım hemen kendime şimdi kahvaltı zamanı. Şöyle probiyotikle protein yapacağım arkadaşlar kendime. Kefirle birlikte şöyle şurada iki yüz milim diye yazıyor, gösteriyor. Bunu da yıkadım iyice. Normalde arkadaşlar mutfakta yapacaktım ama mutfakta çok karanlık. Bir de telefonu nereye koyacağımı bilemedim. Ondan sonra buraya geldim. Şimdi kefirle birlikte canlarım şöyle iki yüz milime şuraya koyalım. Tamamdır. Bundan normalde iki kere içmem lazımmış günde ama ben zaten bir tanesini zor bitiriyorum arkadaşlar. Daha bitiremiyorum. Hatta bitiremiyorum. Döküyorum sabah. Ertesi sabah. Sonrasında proteinimden canlar. Benim protein farklı birazcık. Diğerlerininki poşette mesela şeydi. Belki böyle. Şöyle bir ölçek alıp döküyorum. Bu bu kadar arkadaşlar. Bunlar burada dursun. Ben hemen bir kaşık alıp geliyorum. Evet, kaşığımızı aldık. Bunu çalkalamadan karıştırmam lazım arkadaşlar. Yavaş yavaş çalkalamadan karıştırmam söylendi. Şu anda dediğim gibi arkadaşlar sütüm yok. Sütüm alınacak ama nereden alınacak işte. Koyunda bu yanları kötü arkadaşlar. Babam o gün mesela İstanbul'da hemen gitti buldu geldi. Konuşurken zorlanıyorum biraz. Bazen çok konuştum mu zorlanıyorum. Ebem kahvaltısını yapmış bile. Ben kalkana kadar. Ne ki? Ne?
Tamam, bu kadar arkadaşlar, hazır. Böyle. Karıştırdığımdan dolayı birazcık şey oldu ama yapacak hiçbir şey yok. Ha. Şunu oraya koyalım. Bir de bu zor kapanıyor ya. Heh. Tamam. Böyle. İlk öğünüm böyle arkadaşlar. Ben bunu birazcık içeceğim. Sonrasında ara öğüne geleceğiz. Ara öğünümde neler var bakacağız. Sizleri öpüyorum canlarım. Evet arkadaşlar, tekrardan ben gelmiş bulundum. Ee, ben arkadaşlar şeyimi e, daink yaptım. Proteinimi içtim canlarım ama kaç yudum aldım? üç dört yudum falan almışımdır. O da zaten ağzını dolu almayın biliyorsunuz, e, aranızda bilen ablalarım var. E, çok az yudum olaraktan üç dört yudum aldım ve mideme kramplık verdi. Birazcık evin içinde yürüdüm. E, şu an iyiyim ve şimdi sizlere şey göstereceğim ben. Haplarımı içeceğim arkadaşlar ve arkadaşlar size e, dün ne kadar su içtiğim. Bakın. Şöyle bu şişenin bu kadarını içmişim arkadaşlar. Günde. Günde bir bu kadar su içmişim arkadaşlar. Şimdi de haplarımı içeceğim arkadaşlar. Ama ilk önce size şunu göstermek istiyorum. Vitamin arkadaşlar. Ee, mineral, vit-, vitamin, mineral. Her neyse. Normalde karnım tok olduğu zaman bunda beş milim içmem lazım. Şöyle bunda da zaten milimi belli. Bu vitamin arkadaşlar. Her vitaminden varmış bunda. Kokusu berbat ama yapacak bir şey yok. Bunu her tokluğumuzda içeceğim. Gün içerisinde içebilirmişiz. O yüzden şimdi bunu içmeyeceğim arkadaşlar. Öğle yemeğine doğru o zaman içerim. Şimdi sizlere ilaçlarımı göstereceğim. Şu arkadaşlar damar tıkanıklığı önlemesiymiş. Bu hap bir milyar arkadaşlar. Normal günlük bir milyar yani. Ee, bu reçeteye girmiyormuş arkadaşlar. bir milyara bunu aldık. Sonrasında bu ne? B vitamini eksikliği arkadaşlar bu da. Böyle bir hap.
Ondan sonrasında zaten antibiyotik vermiş herhalde hoca. Şurup arkadaşlar bunlar. Antibiyotik. Bu yapılacak, daha yapmadım. İnşallah bugün yaparım. Birazdan suyunu koyarım. Bu da parol. Normal bildiğiniz çocuk parolu arkadaşlar. Midemiz küçük olduğu için parolumuz küçük. Şimdi arkadaşlar ben hangisini içiyorum? İşte bir bunu içiyorum arkadaşlar damar tıkanıklığı için. Bir de parol içiyorum şu anda. Bunu da inşallah arkadaşlar iki hafta sonra galiba bildiğim kadarıyla. Buna bir daha bakacağım. Sonra onu da içerim zaten. Bunlar ne arkadaşlar? Günde bir defa bir yemekten hemen sonra diyor bu. Bu da ağrı kesici, ateş düşürücü, sabah akşam bir ölçek diyor. Öyle bir tanelerim. Ben haplarımı içmeye gidiyorum. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bu şeymiş mi? İyi olmuş mu?
He, tip olmuş.
<laughs> Gördün mü babacığım? <laughs> Babam bana yaklaşmış arkadaşlar kiloda aslında. Babam da bana doğru geliyor.
Ne geleceğim?
Babamla bir dartıldık arkadaşlar. Tahmin edin hadi bakalım diyor. Bu kadar mıyım, bu kadar mıyım? Benim, benim tahminim tuttu. Annemin tahmini değil de.
Neyi tahminim?
Kilo tahmini. Ebem diyor ki daralmış Hümeyra bunların bari diyor boldu diyor.
E, daral, kekavut gibiydi ya.
Çekmiş diyor.
Çekmiş he. Ebem yani bana zayıflamışsın demek istiyor. <laughs> Evet arkadaşlar babam şöyle çıtlık toplamış gelmiş. Ev diyorum sarmış çıtlık kokusu diyorum.
Şey deseydim, bıçak getirseydim. Tam bir kalk hadi ay dedi ayıplayıverelim kalk.
Ebem temiz orayı
Ne alayım?
Çıtlık bıçak.
Çıtlık mı alayım?
Neyse dur ben getir. Ha buradan anahtar.
Sen ne ettin babuş? Ben yolcusu ne?
Geldim daha bayır. Yolcuyuz.
Babam Adana'ya gidiyor arkadaşlar geri bölün.
Biliyor musun ne buraya?
Oralara atıyorum ya.
Hmm, evet, bu yana geliyor.
Nesi temizliyorum.
Dur önümü şöyle bir geçme.
Hı.
Ne bakayım lan utandım. Allah. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Evi kırkılladık da.
Yemek de pişiyor.
Bugün de misafirlerimiz vardı arkadaşlar. Eltimine görümcem vardı sağ olsunlar, Allah razı olsun. Geldiler, bir iki saat oturdular. Sonra gittiler.
Kim geldilerdi?
Nasıl dile? Ne var da?
Ne var? He.
Ana, ana, kızın aklında var anam bu
<laughs>
Evet şimdi.
Durdu durdu önce, sonra şımardı.
Ya şey işte çocuk çocuk görünce.
Koz ne diyorlar ona?
Demez inşallah. Dersek biz der ki.
Evet.
Sabahla bu görsen
Kamera sesini kıs oğlum.
dedesine varıyor ondan sonra. Bana dirkele Gambere'de Gambere'de kızıyor ne var şeye Enes'e.
Enes'e de.
He, Enes'e diyeme diyor.
De no'yu öğrenmiş. Şimdi no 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 no.
No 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 no.
<laughs> İngilizceyi çözecek şeye bakıyor ya.
He.
Vallahi adam.
Telefona baba no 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 diyor. Wow diyor arkadaşlar bir de. <clears throat>
Şey pişti mi ki?
Evet arkadaşlar, bu arada Gamber'e de tavuk aldırdım. Ee, ben suyun içimde babam da yazık gidecek ki etini yesin diye.
<laughs> Eti babayın suyu, suyu seninle.
Evet.
Bir de pilav yaparım yanına.
Afiyet bal şeker olsun size. Ben bayağıdır onun, ondan protein almam lazımmış işte ya, onun için.
İşte. Geldik geleli işmem.
Yoksa aslında arkadaşlar ben hastanede diksindim de.
Onu, o su ayrıydı anam. Hiç tavuk suyu gibi değildi ki onlar.
Bildiğin normal suydu ya.
Bir değişik suydu.
Belki bu belki güzel <laughs> olabilir.
Ama bunun da hiç tuzu yok.
İşte bu normal tuzsuz şişsiz olacak.
Güzel
Da sadece hani mesela dediler ki ot altabilin mesela böyle kokan var ya, hani tat versin koku versin diye dedi.
Hı. Ha, he, defne. Defne yaprağı. Onu atıyorlar ya tavuk suyu mesela hiç kokmasın diye.
Dediler de gerek yok. Şey var ya anne, o damlama işte.
He.
O damlamadan damlatabilir misin? Sorun yokmuş, bir iki damla.
İyi canım. Yap bak. Kilonu söyledin mi? Ne kadar verdi?
sekiz kilo verdiğimi söyledim.
Hı.
Bugünkü videomdaydı yani. Bugün attığım. Bu videomda yarın atacağım işte arkadaşlar öyle.
Hazırlayın mı?
Evet, hazırlıyorum.
Çıtlığımızı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sağ olsun Kemal gelse de geldiği gün bize çıtlık çıtlık diyor.
E?
Zaten dediydi, ben de değil. Pazar günü giderim sana toplar gelirim dedi.
Adana'dan açıklık olur Kemal.
Ama ben boş kalamıyorum ki ne oldu.
Olur da Kemal'ın
E?
Boş kalamıyorum ki orada.
Ay bir düşürdüydük elmas.
Zaten boş kaldığımızda da geliyor.
Korsevim. Ondan sonra.
Olmaz.
Fikri alan, Haccan alan biriniz vardı ama kimi dedik?
Kıyalan yoktu.
Bir gitmişmişsiniz ya yine.
Açana gitmiş.
Bir getirdim.
Hmm.
Ayakta da şişme varmışmış. Bir yıkadık sevdiğini.
Allah nasıl uykum geldi ya benim.
Öyle gayrıydı.
Kaçta uyandın ki baba?
Oranın çıtıkları büyük oluyor.
Saat on muydu? Sabah uyandım da.
On muydu geldiğin aşağı? Uyanık mıydın o zaman sen?
On mu? Bilmiyorum ki. Kaç saate bakmadım.
On bir idi. On ikiye geliyordu. On bir buçukta geldin.
Ben erken uyandım ya.
Ben de annem günün konuştuk da.
Saat yedi buçukta mı sekizde mi ne uyandım, bir geri yattım.
Biz vallahi uyumuştuk. Geç uyuduk biz. Ne var uy uyuduydu ya burada Hümeyra.
He.
Gidince uyumadı saat bir buçuğa kadar neyin.
Ben de şey yaptım. Ben ebemle iyi kalktık. Ben gittim protein şeyimi yaptım. İçtim biraz.
Sütün var mıydı da bu?
Sütüm yok işte.
Neyle yapacaksın yok?
Şey var. Ee, baba aldığın neydi la? Kefir, kefirle yaptım.
Hmm.
Da süt lazım ya. Kefirle de çok eşki oluyor. Bir şekil oluyor. Tadı iyi olmuyor.
Hmm.
Sütü de Allah artık. Aksaray'a yarın Yusuf giderse Yusuf'a şey derim, BİM'den nedim bulursa oradan alsın. Ondan sonra cima baktım ebem şu koltuğa oturdu. Kamber'in oturduğu yere. Ben de oturduğum inciki koltukta oraya yatırdı bana da yastıklar döşedi ebem sağ olsun. Yat kızım dedi. Yattım ama ebemin koltuğu rahat koltuk değil arkadaşlar. Bir değişik koltuk. Rahat edilmiyor yani.
Çok sert, çok.
Çok sert.
Bizim o eski kötü koltuklarımız bile iyi.
Nasıl yiyor onlar esas. Onda gayrı ebem bana baktı. Hadi kızım git de yatağında yat dedi.
Bir tane tutamayla koydum. Bu sefer çıktı.
Ne diyor?
Tutamayın diyor.
O değil. Büyük büyük.
Çok canım da dur bakalım elim.
Şöyle ne var?
Elimize geçer.
Gayrı baktım ebem öyle deyince canıma minnet oldu. Gittim de yatağıma yattıydım, uyumuşsun. Sümeyra yengem aramış, Özlem ablam aramış.
E ben, annem ayıladı dedi. Aman
Ha koyun açtı.
Duymamışsın onda. Telefonu da video atsın diye pencerenin önüne koyduydum.
Ne diyor?
Yok yok onu demiyorum ben, ben başka bir şey var.
büyük şey etmiş yani onun için diyor.
Annem bir de duş aldırdı arkadaşlar beni bir daha.
He, Hümeyra sıcak ev bulunca.
Sağ olsun. He anne beni bir duş aldır götürdüm.
Yok yok.
O da aldırdı, Allah razı olsun anacığımdan.
Bu koyun otunu hep vardı.
Ebemden, babamdan.
Ben de oradan topladım sandım. Diyordun ama bayağı gideceğim diye.
Bayağı gittim de hep kar ya oralar.
Ne mi?
Ee, te nereden nereye bulmuşsun? Bir gittim. Bir de köpekler geldi.
Biz olsak tabii. Hı hı.
Beş altı tane ne vardı herhalde.
Büyük mü?
Koca koca köpekler.
Kafa neydi sıkın?
Nasıl kapacak tüfek neyi?
Ha. Yani oralara kaçıyorlar ya Kemal, götürüyorlar ya her cumartesi günü.
Onlar Aksaray'a götürüyor annem.
Bunlar barınar.
Yo, köyden, köyden topluyorlar ya oralara köpekler kaçıyor yani.
Top, toplamışlar.
Ha ha köpekler kaçırıyor olabilir.
Tutamıyorum diyor. Şeydi Gamber'in Osman mı?
Osman abimdi. Çarşamba günü gittiydik ya pazara, o gün topluyorlardı.
Ee.
Ee, bir cuma günü duş işi gidiyor ya köye.
On iki gündür telefon açmıyor.
Ne yok? Çıktı mı?
Hmm, aç.
He, Osman dayımı bir ön arayalım da bir konuş.
Yani
İki gündür telefon açmıyor deyip duruyor ebem. Bir şey mi oldu ki, hasta mı ki?
Bugün arar. Bugün arar anne. Çalışıyor diyordu benimle konuştuğunda. Bugün pazar ya belki de arar.
Evet arkadaşlar, annemgil devam etsinler.
Şey, yok koymuşlar ne var ya ortadan keşke.
Çıtlığı ayıtlamaya.
He, ben öyle yaparım canım, sen de yap.
Ben de bir su içim, suyu doldurum da. Susadım, dilim damağım kurudu.
Ali.
Vallahi dudaklarım dedim kuruyor, su içmedim mi?
Allah.
Babam da yola gidecek Hümeyra bir şey.
Dinlensen bari baba.
Ne dinleneceğim ya ama.
Yo, arabayı nasıl süreceğin ya kurban oldum. Evet arkadaşlar.
Nereden bir etinden de bir şöyle.
Ne o işte uyandı. Ne var uyandı. Dur babası da ağzında var. Şöyle arkadaşlar annemgil gittilerdi. Onda pilav yapmış. Ondan sonra tavuğu da şişitmiş. Ee, üstüne koymuş, bize göndermiş. Bir de şöyle salatalık turşusu koymuş yanında da. Onu ben de hazırladım. Ebemgile getirdim. Onlar yesinler. Tam da Neva uyandı mı?
Etinden bir.
Sen ye, ben veririm onu.
Ha?
Daha ağzında yemedi ki.
Aman aman.
Bak.
Aferin benim kızıma.
Etinden de o kadar veriyorsun. Boğazına durmasın.
Bir Yusuf öptü, bir beni öptü.
Bu da var da yok. Hı.
Bunlar yemeye devam etsinler. Ben de size mutfakta kendi şeyimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Anneannem çıtlığı şöyle yapmış arkadaşlar. Islatmış. Anneciğim bana da kurban olduğum ellerine sağlık. Suyunu koymuş arkadaşlar tavuğun. Dedim anne çok koymaya gerek yok. Ben zaten fazla içemiyorum, yiyemiyorum. Onda şöyle çay bardağını koyacağım arkadaşlar. Onda da işte kaşığını mı koysam? Bu ne? Neyse bundan de normal kaşığına koyalım. Ondan sonra tadı nasıl olur bilmiyorum arkadaşlar. Tuz falan yok, hiçbir şey yok. Yani eğer tadı güzel olmazsa arkadaşlar tatlandırıcım var. Tatlandırıcıdan bir iki damla damlatabilirim. Midemi falan bulandırırsa. Çünkü hastanedekiler arkadaşlar keşke böyle olsa ya. Saf suydu ya. Normal suydu saf. Böyle sarı rengi falan yoktu yani. O da benim midemi bir bulandırdı arkadaşlar. Şu kadarını zaten anca içerim arkadaşlar şimdi. Dursun o da onun içinde biraz soğuya dursun. Şu kadar. Bu da benim akşam yemeğim. Bunu da içtim mi bir daha da fazla bir şey içmem. Gayrı suyumu içmeye devam ederim arkadaşlar. Evet canlarım. Gördüğünüz gibi eve bunu da yapmış.
Islatmış. Eline sağlık. Onlar da yemeklerini yiyorlar. Yemeye devam etsinler. Bugünlük de videom böyle olsun bir tanelerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sizleri çok çok seviyorum bir tanelerim. <clears throat> Ha, Eltimgil geldiğinde de arkadaşlar şey, e, kayısı hoşafı içmiştim. Bir o kadar. Şunu gösterdiğim kadar. Bir de kayısı hoşafı içmiştim. Onlar çay içerken ben de onlarla birlikte kayısı hoşafı içtim. Ee, öyle bir tanelerim. Benim günlük vlogum işte ne yediğim ne içtiğim normal bunlar yani. Ee, bunlardan üstü yok zaten, yiyemiyorum da. Ee, bugün hapları falan yutuncu e, biraz midem ağrıdı çünkü suyu fazla içtim herhalde. E, çünkü hap, mide hapı da şey arkadaşlar birazcık büyük. O da geçmiyor boğazımdan ki ister istemez suyu birazcık fazla içmem gerekiyor. Öyleliğine bir tanelerim. Ee, sizin sorularınız var. Evet. İnşallah onu da yarınki videomda sizlere e, açıklarım canlarım. Çünkü videoyu e, bugün attım. Dün çektiğim videoyu bugün yazmış oldunuz. Ben de bugün boş durmayayım diyerekten sizlere videomu çekmiş oldum. Ee, inşallah canlarım böyle devam edeceğiz. Ne yaptığımı, ne ettiğimi sonrasında günlük vlog işte yani sadece ne yaptığımı, ne ettiğimi çekmiyorum. Çünkü ondan da sıkılırsınız canlar. Her zaman aynı şeyler çekilmez. Öyle bir tanelerim. Hepinizden de Allah bin kere, bir değil bin kere razı olsun sizlerden. Çünkü benim yanımda çok iyiydiniz. Çok destekçiydiniz. Ee, her daim yanımdaydınız. Hepinizden Allah'ım razı olsun. Bir değil bin kere razı olsun. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın canlarım.